Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Indiana Jones The Great Circle oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunu demin başlattığım için bu adamlar yürüyordu ve daha doğrusu pardon, onlar beni bekleyemedi, yürüdüler. Ben yürümediğim için sıkıntılar sıkıntılar oldu. Arkadaşlar, Indiana Jones'u çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Yalnız ben adamları beklemeden kafama göre gidiyorum da. Merhaba kardeş, nasılsın? <laughs> Indiana Jones'u çoğunuz biliyordur. Hani böyle hazineler falan filan toplayan değişik bir çar. Onun oyunu çıktı yeni. Xbox direkt Game Pass sahibi olanlara oynattırıyor. Ben de direkt açayım dedim, sizlerle beraber oynayayım. Aa, geri giderken hızlı hızlı değişik değişik. Bu ne oğlum? Sen kimsin lan? Bu ne lan oğlum, bu ne? Kafasına tekke gibi bir şey örtmüş gelmiş. Tekke midir, takke midir? Takke örtmüş kafasına diyelim. Orada bir şey var. Etkileşim işareti. Gideyim ya, bunları beklemiyorum, sikerim. Bu ne ya? Basılı mı? Ha, basılı tutmam lazımmış. Evet. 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 Neyden korktun ki ben? Neyden korktuğunu anlamadım yani. Ne var orada? Oğlum tarihi bir yapı var. Sen milletin tarihinden, kültüründen mi korkuyorsun kardeşim? Evet. Bizim adam haritaya baktı galiba, yanlış görmediysem. Bizim Denyo kaçtı lan. Ha.
Could be watching us.
Hovitoslar bizi izliyor olabilir. İşgalcileri sevmezler.
Relax.
Sakin ol diyor, ben de ya. Rahatta kal, babana gel diyor. Bu adam nasıl terlemiş amına koyayım lan. Bir sürekli yılan sesi geliyor ya. O yılanı bulursam. Bulmayayım oğlum. O yılanı bulmayayım. Nehir. Nehir. Su olan yerde şey olmaz. Gir gir gel. Gel gel. Su olan yer bereketlidir. Gel. Oh. Oh. Ah, çömme de var oyunda. Ne oldu lan demin? Mor bir ekran geldi karşıma, dedim herhalde zehirlendik. Yalnız abicim biraz hızlı ilerler misin ya? Biraz da sen arkamda mısın? Senin adını Ercan koyuyorum, tamam mı? Bundan sonra benim yaverimsin Ercan. Ercan gel. Burada bir kamp var burada. Burada bir şey var. Maria Smirnova günlük yazmış. Evet. My Journey Through the Ruins of the Chachapoyan Culture. Chachapoyan Culture'ın tapınaklarına yolculuğuymuş bu.
This was Forrestal's favorite.
Harita var. Harita var burada.
I think they were intent on coming back.
Kadın kalmış demek ki burada. Ama ben buraya girdim lan. Siktir. Bug'a girmeyeyim şimdi. Şu konserveleri alalım lan. Oğlum yolda yeriz, manyak mısınız? Güzel sandal falan. Abi şu sandala binip gidelim ya. Başımızı belaya sokmayalım bence. Bence yani. Call of Duty'ye benziyor. Şey olarak, hikaye mevzusu olarak böyle tek ilerliyor. Call of Duty. Duty de değil. Lütfen. Hadi bugün pronunciation. <laughs> Aynen. Kafayı yedim. Zıplayabiliyoruz. Ben koşayım o zaman şöyle. Aman şimdi çok korktum. Kuştan korktum ya. Ney bu? Ok mu? Oka benziyor.
The Hovitos are near.
Abi Ovitoslar burada da Ovitoslar bizi sikecekler galiba.
Poison is still fresh 3 days.
Bizim adamın yüzünü hala göremiyoruz. Su içiyor reisim. Ercan bakma oğlum, abi ne su doldur. Evet su içtik. Devam edelim yolculuğumuza arkadaşlar. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol, sağdan gidiyorum. İkisi aynı yere çıkıyormuş. Allah kahretsin. Tırman tırman. Koşuyorum ya yardırmaca. Aha odun. Ne yapacağız? Kaldıracak mıyız? Evet. Kaldır haydi bakayım aslanım haydi. Tut lan tut Ercan. Ercan aferin oğlum. Gel lan geç yavşak. Bunlar kim? Biz neden bunlarla beraber gidiyoruz? Ekim mi? Ha, Güney Amerika 1936. Haritayı birleştiriyor evet. Ne oluyor? Lan. Vay yavşak. Kaçtı mı o? Oy reisimi de gördük ya. Lan kaçmasın. Kaçma kaçma onu vurayım. Bu kabloyu ben değiştirdim. Şeyi bu. Ne oluyor bunun adı? Kırbaç mı? Kırbaç. Kırbaçsa kırbaç, kabloysa kablo, ipse ip. İp ip. İp diyelim ya ip. Oğlum bana öyle bakma lan. Öldürürüm seni ha. Tamam. Biraz sinirlendim. Kusura bakma kardeş. Yani ormandayız. Ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Langoz gel. Aha. Sen bir önden girsene. <laughs> Aha siktir ya, onu yapmıyormuş.
This is it.
Tüh. Onu yapsa tam dendi karakter.
This is where Forrestal kept. It was very, very good.
Şey, bir arkadaşının bahsettiği yerden yani buraymış.
Nobody has come out of there alive.
Kimse buradan canlı gelmedi diyor. Lütfen gitme diyor sen yok. Ay, oğlum sen daha benimle tanışmamışsın ya. Bize gel bakayım aslanım gel.
You first.
You first mü? Pezevenk. Ercan. Ercan geç oğlum önden. Sen önden git canım benim. Ercan'ım önden sen git. Git önden Ercan'ım, git bakayım orada bir şey var mı, git. Oğlum abim mi gitsin lan? Abim mi gitsin sen dururken? Yürü bakayım önden. Bu maloz önden gitsin de arkadaşlar. Öyle yaratık maratık. Bu oyunda yaratık var mıydı onu da bilmiyorum gerçi. Yok yani olsa olsa şey başka bir hazine avcıları falan. Kardeş sen böyle yavaş mı gideceksin hep? Ben önden gidiyorum. Korkak piç. Korkak göt. Bak bir şey yok. Var mı? Yok. Yok var mı? Yok. Ne bu? Heh. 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 Bak. Bak oğlum bak. Bak öldüm mü ben? Ben öldüm mü Ercan? Ağzını kapa Ercan. Sinek girmesin Ercan. Asiktir Ercan. Ercan yak bunları.
Bizim adam çok rahat davrandı ya. Benim korku boşta kaldı. Dön bakayım diyor. Bak dön diyor. Allah kahretmesin. Ay. Tüylerim diken diken şu anda. Hiç sevmem böcek, örümcek falan hiç sevmem. Temizle temizle. Ay. Tarantula lan bu. İnsan öldüren cinsten bir şey o.
Stop.
Dur.
Stay out of the light.
Işıktan uzak dur. Neden? Neden ışıktan uzak durayım abi? Işığa dokun mu? Daha önce gelen bir adam, evet. Vücutta tek çürümeyen şeyin saç olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Bakın saç. Görmüş olduğunuz gibi. Duruyor hala.
It was. It's not good enough.
Tuzağı niye sıfırladık?
I guess we'll find out.
Çömmem söylendi. Ha, bu ışığa değmememiz lazım değil mi? Böyle geçeyim o zaman ben. Gel lan enayi. Değme bak sakın. Bak geliyor geliyor, ölecek şimdi. Mal oğlum mal. Aha. En sevdiğim kısım. Uhu. Tut gel. Tut ipi gel tut. Gel lan gel mal oğlum mal. Düşeceksin aşağı başımıza bela. Sarılma lan. Sarılma. Kocaman burada Indiana Jones'um ben. Indiana Jones. Çocukluğumuzun, benim çocukluğumda da olan, başkalarının çocukluğunda da olan bir adam yani. Öyle bir karakter. Öyle bir karaktersiz falan. Oy, madeni bulduk. Madene geldik.
Let us hurry. There is nothing to fear here.
Hadi gidelim, korkacak bir şey yok diyor. Acele edelim diyor.
That's what scares me.
İşte beni korkutan da bu evlat diyor. Tuzak var yine bir yerde değil mi? Yerde mi? Ne o? Ah, gördün ebeğin amcığını. Buna koy bakayım abi.
That did it.
Ne oldu? Aa, bu... Bir dakika, buna basınca bunlar açıldı. Buna basacağız o zaman muhtemelen.
Aynen. Bakayım bak, demin noktalıya bastık. Buralar açıldı. Şimdi noktalıya bastım. Buralar açıldı. Noktalı olanı bulacağız. Noktalı olan sağda değil. Bak burada. Ya zeka var ya, başka bir şey arkadaşlar derken. Buralar da açıldı. Aha burada. Bas oğlum bas işte ya, adam hasta etme. Açıldı buralarda. Koyduk mu? Sonuncusuna da koyduğumuz zaman bu işlem tamamdır. Evet. Allah'ım yine varmış, az daha basıyordum yemin ediyorum.
That's it.
Baksana her yere tuzak koymuşlar ha. Aldım ya artık. Aldım. Tava bas dedi. Al lan al işte, aldım. Oo. He, ağırlığı boşaltıyor. Yerine koymak için. O da mı tuzak lan? Ya bizim adam Sigma galiba. Yarrağı yedik. Sigma falan değil. Kaç. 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 Atlayayım mı? Atlayacak mıyım? Atla. Atla. Kaç kaç kaç. Kaç. Ne yapacağım burada? Ne yapacağım ki ben? Ha şeyi ver diyor. Whip'i ver. Kabloyu ver. Kabloyu. Tamam al. Al. Tut. Tut.
Adios, senor.
Orospu çocuğu seni sikmezsem ne yapacağım? Atla. Atlamam gerekiyormuş. Niye demin atladım da atlattırmadım? Amına sikeyim oyunu. Tut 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 tut. Bizim adam gidici. Bizim adam gidici. Oğlum tut. Oğlum. Oğlum. Tamam. Al. Mal. Mal oğlum al. Geri zekalı. Sen bensiz buradan çıkabilir misin lan?
Adios, Vito.
Ha, tipini sikti. Adios amigos mu dedi o? Adios. Öyle bir şey dedi. Aha kaç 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 kaç.
Sell it in America.
Kaç. Kaç. Top geliyor. Top geliyor. Kaç. Kaç. Allah. Buyur. Biz miyiz bu? Bize ne oldu lan? Geleceğe mi gittik? Niye böyle yaşlanmış oğlum?
Marcus.
Marcus. Marcus bu mu? Uyuyor.
Is he?
Yok burada diyelim. Alkol içmiş tabi.
Lightweight.
Hafif lightweight şey mi hafif? Ne o anlamda değil galiba. Geceden kalma mı demek acaba? Biri var arkada. Biri vardı.
What the devil?
Bu yarram da kimdi yani. Türkçesi tam o değil ama güzel.
Marshall College, USA 1937. Connect the Cut. 36'da başlamıştık değil mi? 37'ye geçti. Bir yıl ileriye geldik. Bir yıl ileriye geldik abim. Ben demin başladığımız yere geri döneyim. Belki toplanacak bir şey vardır. Bundan sana bir tane yumruk atayım mı? Kalk lan. Kalk. Burada patronunu... Ben neyse patron gibi hissettim şu an kendimi ama kolej diyor. Hoca mıyız biz? Aha. Tapınak haritası. O deminki harita mıydı? Yani incelemedik ki detaylı olarak da. Güzel bir yere benziyor. Evet.
Damn kids. Someone's getting expelled tonight.
Lanet olsun çocuklar. Birisi bu gece sürülecek diyor. Aha, burada bir şeyler yazıyor derken. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk videomuzu burada sonlandıralım. Devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmında da özellikle fikrinizi belirtin. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bye bye.